Herkese merhabalar. Son dakika canlı yayınına hoş geldiniz. Bugün sizin de bildiğiniz gibi Amazoi Tech girişimimiz yatırım turuna çıkmıştı ve bir gün içerisinde yatırım turunu tamamlayarak başarıyla sonuçlandırmış oldu. Ve tam üç yüz on iki dakikada yüzde yüzü görmüş olduk. üç yüz on ikinin anlamını düşünürken Ankara'nın alan kodu olduğunu biraz geç fark ettik. Ben geç fark ettim daha doğrusu. Öyle de güzel bir tesadüf oldu. Çok başarılı bir yatırım turu geçti. Ankara Kalkınma Ajansı ve Hacettepe Teknokent'in de liderlik yaptığı yatırım turunda Amazoi hedefine ulaştı ve gelecekte inşallah çok güzel yerlere gelecekler. Benim de en sevdiğim canlı yayın bu. Çok keyifli geçiyor. Dünkü biraz daha stresliydi tabii ki. Birçok soru sorduk girişimcilerimize. Onun da keyfi ayrı ama bugün sadece fonlamanın tadını çıkaracağız. Sonlara doğru da hedeflerini tekrardan bir konuşuruz. Ben ilk tabii ki girişimcilerimizle başlayacağım yine. Sonra Hakan Bey ve Cahit Bey de bizimle olacak. E, merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Enis Bey, hoş bulduk.
Rahat, rahatladınız mı?
Teşekkürler.
Ne durumdasınız?
E, rahatladık. İster istemez e, geçtiğimiz haftadan beri çok yoğun bir e, iletişim halindeydik. E, iş planı talep eden e, ortaklık adaylarıyla e, ve bugün de aynı şekilde e, fonlama süresince inanılmaz heyecanlı ve merakla e, takip ettik. Sabah biraz stres olduk küçük bir süre. Ardından e, hızla fonlanmak e, bizim için çok mutlu edici oldu. E, bize e, olan e, güveni görmek, heyecanımıza ortak olmaları insanların e, bizi hakikaten e, çok etkiledi. Teknokent yönetimi e, bizim heyecanımızı ofisimizde paylaştı bizimle beraber. E, aynı katı paylaştığımız e, gerek kamu firmaları gerek e, yine yazılım firmaları e, çalışanından e, şirket sahibine kadar bu heyecanımıza ortak oldular. E, bu sebeple de çok mutluyuz.
E, Zehra Hanım, siz ne düşünüyorsunuz?
Eee, şöyle gün boyunca özellikle çok heyecanlıydık. Eee, ama bu şey, eee, çok güzel bir, eee, serüven aslında. Ya, böyle nitelendirebilirim. Çok heyecanlıydık, çok güzel sonuçlandı. Eee, özellikle bize inanan, bütün, eee, yatırım yapan ortaklarımıza çok teşekkür ederiz. Eee, hep beraber, eee, aslında bu yolda yürüyerek, eee, şirketimizi büyüteceğiz ve, eee, her zaman da, eee, beraber bu yolda büyüterek, eee, ilerleyeceğiz ve başaracağız. Eee, o yüzden, eee, çok teşekkür ediyoruz.
Biraz hafif de bir yorgunluk seziyorum sanki ikinizde de.
Evet, ister istemez.
<chuckles> Birazcık var.
Biraz dün, e, az uyumanın ve öncesindeki yorgunluk haklı
<laughs>
Tatlı yorgunluk, güzel yorgunluklar bunlar.
olarak.
Kesin.
Eee, o yüzden, eee, hiç şikâyetçi değiliz.
Valla bugün bizim ekip de güzel yoruldu.
Hı hı.
<laughs> Özellikle, e, çağrı merkezimize düşen telefonlardan, e, buradan da Büşra'ya selam göndermiş olayım. E, kaç tane telefon cevapladı bilmiyorum. <laughs> Bugün bayağı bir konuştu o da. Onun dışında, e, sizin başarınızı gören girişimlerden çok fazla talep geldi. E, Amazoi'yi gördük, biz de katılmak istiyoruz diye.
Hı hı.
E, yani ciddi, ciddi de bir etki yaratmış oldu. Yani iki milyon rakamı az bir rakam değil.
Evet.
E, ve tek günde olması, e, diğer girişimcilerin de ilgisini çekiyor. E, böyle gün içinde yaşadığınız böyle ilginç, e, hoşunuza giden, böyle anlatmak istediğiniz bir şeyler oldu mu yatırımcı ilişkileri tarafından?
E, tabii ki. E, özellikle, e, gün içerisinde, e, hem kendi kişisel network'ümüzden inanılmaz bir, e, geri dönüş aldık. E, bunun dışında hiç bizi tanımayan, e, ve ortak olan, e, tutardan bağımsız fakat, e, yine de bir örnekle açıklayacağım. İşte ben, e, on bin T L yatırım yaptım fakat, e, sizi şu holdingle tanıştıracağım, sizi şu endüstriyel, e, şirketin üst düzeyinde yöneticileriyle tanıştıracağım şeklinde bizim, e, stratejimize ortak olacak, bizimle bu yolda birlikte yürüyecek, hakikaten, e, çok geniş network'e sahip, e, ortaklarımız olduğunu, e, öğrendik. Bunların da, e, sayısının, e, şu an için çok küçük bir kısmını tanısak da, e, günden güne de artacağından eminiz. E, bu kadar, e, aynı gün içerisinde bir geri dönüşü açıkçası beklemiyorduk. E, bu yüzden de, e, inanılmaz mutluyuz. Beni en çok bu şaşırttı.
Hı hı. Şu an rakamlara da bir bakıyorum da, e, bin otuz dokuz yatırımcı sayısına ulaştık.
Evet.
Hı hı.
E, bir milyon dokuz yüz yetmiş bin sekiz yüz üç, yani totalde bir, e, kırk altı bin T L civarı bir açığımız var ama, e, bekleyen E F T taleplerinde fazlası var. Ama yine de, e, şu an talep bildirenler yatırım yapabilecek. E, yüzde yüz yirmi görünce de kapatmış olacağız. E, tekrardan hayırlı olsun. Birazdan, e, böyle yine gelecek planlarını falan konuşuruz ama, e, ben, e, Ankara Kalkınma Ajansı'ndan Cahit Bey'i ve, e, kurucumuz Hakan Bey'i davet edeceğim. E, Veysel Bey katılamadı, e, ve yetkisini Hakan Bey'e verdiğini söyledi. Hacettepe Teknokent adına da biz konuşmuş olacağız. Hemen ben, e, kendilerini yayına alayım. Hayırlı uğurlu olsun sizlere de. Özel bir gün oldu hepimiz için.
Evet, çok teşekkür ederiz Enes Bey. Arkadaşlarımızı tebrik ediyorum ben de. Ee, Eren Bey, e, Zehra Hanım'ı. Tabii biz de onlar gibi o heyecanı yaşadık çünkü e, yatırım turuna çıktıkları saatten itibaren böyle ara sıra e, hem şeye baktık, e, ben kendim bakabildim, aynı zamanda bizim Y D O koordinatörü arkadaşımız da sürekli beni bilgilendirdi.
E, açıkçası biz de e, gururluyuz çünkü Ankara Kalkınma Ajansı'nın bu anlamda yatırım yaptığı üçüncü girişimin de e, hedeflediği fonu e, bulması, ona ulaşması bizim için de sevindirici. Aynı zamanda ilk Ankara firması ve e, ilk kadın girişimcimiz. E, Eren Bey yanlış anlamasın amazoi dün dinledik Zehra Hanım'dan. Evet, biraz daha e, Zehra Hanım'ın baskın olduğu ismine kadar böyle çok emek verdiği bir e, şirket. İnşallah e, başarıya ulaşır. Tabii e, onlara da büyük bir sorumluluk düşüyor. Yani e, özellikle yani bu sistemin devamlı ve sürdürülebilirliği anlamda da e, nihayetinde e, Enis Bey biraz önce söyledi. Herhalde bu saat itibariyle bin otuz dokuz yatırımcı yatırım yaptı sizin şirketinize.
Hı hı.
Yani o anlamda e, onların sizin omuzlarınıza yüklemiş olduğu o sorumluluğu bilerek e, inşallah onları mahcup etmezsiniz, bizi mahcup etmezsiniz. E, bu anlamda da e, tabii Ankaralı bir firma olması, Ankara Hacettepe Teknopark'ta olması, e, sonuçta belki diğer Teknopark'taki e, girişimcileri biraz daha da bize yönlendirecek. E, bundan sonraki süreçte de e, öyle inanıyorum ki hem fon bulucu hem de bize de e, bu anlamda yatırım almak için e, talepte bulunan insanların sayısı, girişimcilerin sayısı fazla olacak.
Hı hı.
E, biz de açıkçası bundan mutluyuz. Yani ekosisteme ne kadar yeni oyuncu girerse, e, ne kadar e, yerli ve milli oyuncular girerse sonuçta e, biz de o kadar mutlu oluruz. E, bu anlamda da Ankara Kalkınma Ajansı olarak bundan sonraki süreçte de e, genç girişimcilerimizi, yatırımcılarımızı destekleme devam edeceğiz. Ben arkadaşlarımızı bir daha tebrik ediyorum. E, Hakan Bey'e
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Cihat Bey.
de teşekkür ediyorum. E, çünkü işin biraz teknik kısmını e, tabii ki onlar biliyor. E, biz belki yönlendirici oluruz. İnsanlar bir kamunun hem Kalkınma Ajansı'nın hem de bir teknoparkın iş içerisinde olması tabii ki insanlara güven veriyor. Ama dediğim gibi bu da girişimcilerin omuzlarına çok ağır bir yük yüklüyor.
Evet.
Ee, inşallah yani bütçesiyle, işlemleriyle, e, ihracatıyla e, ondan sonra e, çok güzel işler yapar arkadaşlarımız. E, tebrik ediyorum sizleri. Allah mahcup etmesin.
Çok teşekkür ederiz Cihat Bey. Burada bu yükün e, farkındayız. Fakat bu bizim enerjimizi inanılmaz derecede artırıyor. E, biz e, dün özellikle detaylıca konuştuğumuz rotada e, bu e, bunu e, omzumuzda bir yük değil, e, kendi en azından bunu bir kalbimizde güç olarak göreceğiz e, ve bizi e, hakikaten e, bizimle ilgili e, çok güzel haberleri yatırımcılarımıza en kısa sürede biz ulaştıracağız. Bunu planlıyoruz. E, bu yolda da emin adımlarla yürüdüğümüzü şimdiye kadar en azından e, bilinmesini isteriz. Şimdiden sonrasında da odağımızdan sapmayacağız. E, burada sizin e, fonbulucu e, yönetiminin ve Teknokent yönetiminin etkisi bir tetikleyici oldu. Fakat e, bize güvenen diğer bin otuz üç tane e, yatırımcımız da e, lütfen yanlış anlamayın.
bin otuz dokuz lütfen, altı kişi yok.
bin otuz dokuz, lütfen bin otuz dokuz yatırımcınız da hakikaten e, bizler için inanılmaz derecede önemli ve biz bunun e, farkındalığıyla yürüyeceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Hakan Bey'i de dinleyelim.
Ee, ben de tebrik ederek başlayayım. Benim üzerimde iki e, şey var, selam var, tebrik var. Biri e, Veysel Tiryaki Hocam'ın, e, o bugün programı e, tabii biz planlamadığımız için e, katılamadı. E, selamlarını ilettiler size, tebriklerini ilettiler. Onu üzerinde e, kalmasın ileteyim. E, diğer taraftan e, tabii bin kişinin üzerinde bir yatırımcı gerçekten genel sekreterimizin söylediği gibi büyük bir sorumluluk. Muhtemelen bin yüzler civarında kapatacaksınız, öyle görünüyor. E, bu tabii şu ana kadar bizim platformumuzda da en fazla yatırımcının olduğu yatırım turu olabilir. Öyle görünüyor benim tahminim. Şu anda bekleyen e, yatırım talepleriyle beraber aslında e, iki milyonun çok üzerindesiniz. E, tabii yasa gereği size aktaracağınız para belli ama burada e, ben çok önemli iki şeyi belirtmek istiyorum. Asıl e, vurgulamak istediğim konu e, iki e, önemli kurum. Biri Hacettepe Teknokent, diğeri de tabii ki Ankara Kalkınma Ajansı. E, dün hatırlarsanız konuşmamda e, Sayın Genel Sekreterim siz de hatırlayacaksınızdır. Yarın her iki kurumun e, fonlamaya etkisini çok net göreceğiz demiştim. E, bunu e, tabii ki e, bugünü görerek e, söylemekten ziyade aslında etkinin bu tür yatırım turlarında veya girişimcilerin motivasyonunda, yatırımcıların motivasyonunda ne kadar etkili olduğunu biliyoruz. Daha önce tecrübe etmiştik sizlerle beraber. Ank-, e, Hacettepe Teknokent'inde bu sistemin içerisinde yer alması ve böyle başarılı bir şekilde de ilk e, en azından onlar için e, deneyimi e, güzel bir şekilde sonuçlandırmaları hem Hacettepe Teknokent için hem de bu, e, Ankara'mızda çok var Teknokent, çok üniversitemiz var. Onları da tetikleyeceğine inanıyorum. E, birlikte bütün kurumlarımızla, e, girişim sermayesi yatırım fonlarımızla, şirketlerimizle, e, girişimcilerimize o can sularını verebiliriz diye düşünüyorum ben. Sistemin hem e, Sermaye Piyasası Kurulu'ndan e, denetim altında oluşu, Merkezi Kayıt Kuruluşu, Takasbank gibi yine Borsa İstanbul'un şirketlerinin bu sistemin içerisinde olması aslında kendi başına bir güven oluşturmuşken, e, kamu kuruluşlarının, e, üniversitelerin de bu sisteme dahil olmasıyla aslında kendi kendimize yeter bir ekosistemi çok rahatlıkla kurabileceğimizi gösteriyor. E, hep yurt dışından e, işte sermayenin gelmesini söylüyoruz. Tabii ki gelecek. Tabii ki isteriz yurt dışından Türkiye'ye yabancı yatırımların gelmesini. Ama kendi kendimize yetebildiğimizin de aslında e, göstergesi bu çalışmalar. Bunların ölçeklenmesi mümkün. Bugün iki milyon, yarın yirmi milyon, sonra iki yüz milyon. Bu sistemle bunların hepsinin gerçekleşmesi mümkün. Ben bundan üç sene önce genel sekreterim köprüleri, otoyolları, e, devlet, e, kuruluşlarını, hastaneleri neden kitle fonlamasıyla yapmıyoruz diye sormuştum bir televizyon programında. Bence, e, bu sistemin, e, sizlerin sahip çıkmasıyla gideceği nok-, nokta bu. Hepimizin söylediği o sineyi millete dönme işinin aslında canlı kanıtı bu. E, o yüzden hem size hem Hacettepe Teknokent'e yeniden çok teşekkür ediyorum bu sisteme destekleriniz için. Girişimcilerimize de bundan sonraki süreçte, e, tabii ki sorumlulukları var ama güzel birkaç da haber var. Bugün Cumhurbaşkanımız, e, güzel bir haber paylaştı. Dedi ki şirketlerin yatırımcılara ödeyeceği temettülerdeki, e, vergi oranını yüzde onla, e, sınırladık dedi. yüzde ona indirildi stopaj. Bu da iyi. Demek ki biz sizden temettü istiyoruz. Vergiyi de azaltmış oldular. Dolayısıyla, e, bol bol kazanın, bol bol yatırımcılarınıza para verin istiyoruz. E, işin şakası tabii bir taraftan ama, e, güzel gelişmeler de olacak. Ben çok aydınlık görüyorum önümüzü. Tabii ki sıkıntılar yaşıyoruz ama bu sıkıntıların yaşanmadan da aydınlıklara çıkmak mümkün olmayacak. Sizlere başarılar diliyorum. Hem kendi adıma hem de Hacettepe, Hacettepe Teknik, Teknokent'in Genel Müdürü, e, Veysel Bey adı-, adına, e, böyle sonuçlandırayım ben de. Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz Hakan Bey. E, belirttiğiniz gibi zaten sektör itibariyle karlı bir e, sektörde e, faaliyet gösteriyorduk. E, dün detaylıca dinlediniz. İş modelimiz de bu karlılığı daha arttıracak düzeyde. Dolayısıyla biz e, ortaklarımıza zaten e, bir vergi dilimi düşüşü olmasaydı da e, temettü planlıyorduk. Fakat şu an e, belki planımızdan daha öncesine de e, bunu çekeriz. E, bu yüzden biz de çok memnun olduk.
Ben yatırımcılarınızdan da böyle güzel mesajları yayınlamak isterim ekrana.
Bu arada sen yayınlarken ben genel sekreterime ilginç bir bilgi vereyim. Belki duymamış olabilir. E, gerçekten tevafuk, e, üç yüz on ikinci dakikada yüzde yüz fonlandı.
Tabii tabii.
<chuckles> Evet.
Yani biz sonradan fark ettik. üç yüz on iki Ankara'nın alan koduydu. E, bunu bilerek yapmadık.
Evet.
Gerçekten yapmadık. Ama ilginç de bir şey çıktı. Böyle bir tevafuk oluştu.
Evet, tebrik ediyoruz. Yani çok, e, tabii o da tevafuk olmuş yani Ankara'nın telefon kodu. E, güzel olmuş yani Ankara, e, Hacettepe Teknopark'taki bir firmanın, e, evet o sürede fonlanmış olması da güzel bir şey. Tevafuk tabii ki.
Evet. Çok çok Ankaralı olduk yani. <chuckles>
Evet.
Evet.
Ve güzel mesajlar var. Ben tek tek yayınlıyorum diye.
Çok güzel mesajlar var gerçekten. Ersin Bey, Gökhan Bey, isimleri takip ettiğim kadarıyla Selin Hanım, e, Hakan Bey, teşekkür ediyoruz.
Ee, özellikle bu süreçte, e, bizi destekleyen, sosyal medyadan bize inanan ve bizim inancımızı daha da körükleyen herkese çok teşekkür ederiz. Gerçekten bu yolda tek başımıza olmadığımızı, beraber yürüdüğümüzü hissettik. Şimdiye kadar bu süreçte aslında girişimciler çok yalnız. Ben ilk defa gerçekten çok güzel bir süreç yaşadım. O yüzden çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Genel Sekreterime ben bir soru sorabilir miyim? Eee, Enis, müsaade eder misin?
Tabii ki.
Efendim iki bin yirmi iki ne yapıyoruz?
Tabii, buyurun.
iki bin yirmi iki planlarımızdan biraz bahsedin. Şimdi size inanılmaz bir başvuru gelecek Genel Sekreterim. Nasıl altından kalkacağız?
Öyle mi diyorsunuz? Ya şöyle, e, açıkçası tabii biz de bunun heyecanını yaşıyoruz. Ben bakanlıkla da paylaştım. E, çok da sevinçliyiz. Yani bu işte tabii emeği olan e, tüm arkadaşlara ben çok teşekkür ediyorum. E, Seyit Bey'e, Erdem Bey'e, sizlere. E, onların katkıları çok daha fazla oldu. Yani bu e, tabii belki e, siz de işte ifade ettiniz. Bizim aynı zamanda e, ajans olarak e, diğer uyguladığımız programlara da e, örnek olabilir. Yani çünkü e, bir anlamda aslında e, kitle fonlaması o fikrin e, piyasa doğrulaması anlamında da e, güzel bir veri. Yani sonuçta bize de hem sosyal girişim olarak hem e, diğer kamu kurumlarından işte birçok farklı projeyle ilgili e, gelen paydaşlarımız oluyor. E, belki bunu dediğim gibi yani bundan sonra e, o, o tür projelere de aplike edebiliriz. Ama öncelikle bizim iki bin yirmi ikinin sonuna kadar e, bu anlamda e, hedefimiz e, özellikle bu yeni girişimler için bir on milyon civarında para harcamak.
İnşallah.
Yani şu an biraz iki bin yirmi birin sonuna doğru biz bu işe başladık. O açıdan e, belki az bir miktar harcadık ama hem mentor desteği hem ürün doğrulama desteği hem de bu paya dayalı kitle fonlama e, desteğiyle beraber e, inşallah e, Ankara'daki firmalara bu özellikle paya dayalı kitle fonlama sisteminde tabii dışarıdaki firmalar da başvurabiliyor. Bu anlamda ciddi bir para harcamayı düşünüyoruz. Yani yeter ki e, arkadaşlarımız e, güzel bir fikirle gelsinler bize. Biz inanalım ona, bizi ikna etsinler, sizi ikna etsinler. Yolları açık. Yani o anlamda biz her türlü desteği vermeye hazırız. İnşallah bundan sonraki süreçte biraz daha meblağ olarak biraz daha böyle yüksek tandanslı projeler bekliyoruz. O onlar bizi de heyecanlandırır.
İnşallah.
Yani Eren Beylerin girişimi tabii şu ana kadar bizim e, fonladığımız girişimler içerisinde hedef fonlaması en yüksek olan projeydi.
Evet.
Ama e, inşallah neden bir beş milyonluk, on milyonluk, yirmi milyonluk proje gelmesin? E, o daha da heyecanlandırır bizi.
Cahit Bey'in bu lafından sonra benim telefonlar durmaz artık.
Ona da <laughs> evet, onlar da kapımız açık.
<chuckles> Zor tutuyoruz çok isteyenleri.
Belki evet, belki onlara biraz daha fazla fonlama da yapabiliriz.
<chuckles>
E, aynı zamanda tabii yine bu özellikle e, buradaki ekosistemi biraz daha da güçlendirmek anlamında açıkçası bu girişim sermayesi fonlarına yönelik de bir program çağrımız olabilir. Onunla ilgili de şu an arkadaşlarımız çalışıyor. İnşallah o anlamda da e, Ankara'daki e, girişimcilere güzel haberler veririz dönem içerisinde.
İnşallah. Genel Sekreterim, sizin o on milyonun beş milyonu zaten yatırım olarak aktarılacak.
Biliyorum, biliyorum.
O beş milyona karşılık da biz on beş milyon koyacağız.
Yani o, o beş
Aslında toplam beraber bütçemiz yirmi milyon. Şimdi Hacettepe Teknokent de üç milyonla geldi. yirmi üç milyonumuz var dağıtacak efendim.
evet.
Buyursunlar gelsinler girişimciler.
Evet, yani çok, eee, dediğim gibi, hani, onunla da, eee, şöyle, onunla da sınırlı değiliz yani aslında her ne kadar biz kendimize yani ilk ede ilk etapta öyle bir rakamı ortaya koymuş olsak bile yani, eee, yeter ki girişimci arkadaşlarımız gelip bizi ikna etsinler, biz ona inanalım. Orada da yani o miktarların da çok daha üzerine çıkabiliriz. Eee, onu da söylemek isterim.
O! Enis Enis yazdım yazdım değil mi bir yere bak?
İkinci bomba geldi. <laughs>
<chuckles> Genel sekreterimiz Allah! Tamam artık bundan sonra kapınızdayız efendim her zaman girişimciler olarak.
Ben ikinci, ikinci bombayı da aldım.
Eyvallah.
<chuckles>
Son dakika. <chuckles>
Evet.
Gerçekten öyle, sağ olsun. Eee, ben tekrar teşekkür ederim efendim. Eee, gerçekten saat mefhumuna di eee, hiç bakmadan, eee, bizi hiç kırmadınız, bizimle beraber oldunuz.
Evet.
Sizin burada olmanız gerçekten hem girişimcilere, eee, sadece fonlanan girişimcilere değil, tüm girişimcilerimize çok pozitif bir mesaj. Onlar motive oluyorlar, onların yanında olduğunuzu hissetmeleri gerçekten çok kıymetli. Yatırımcılarımız da keza aynı. Kamunun bu kadar bu sisteme sahip çıkması, girişimcilik ekosistemini bu kadar desteklemesinden ben bugün çok telefon aldım, çok mesaj aldım, çok memnunlar. Tekrar sizin şahsınıza, tüm Ankara Kalkınma Ajansı'na, eee, Hacettepe Teknokent'e yeniden teşekkür ediyorum efendim.
Ee, kapanışta sözü çok kısa yine Zehra ile Eren'e verelim. Ee, yatırımcılara böyle son sözlerini söylesinler.
Tamam.
Ee, yavaş yavaş da kapatalım.
Hı hı. Teşekkürler. Ee, bugün e, bizim için e, bir dönüm noktasıydı. E, bunu, bu güne ortak olan e, sizin nezdinizde tüm e, değerli yatırımcılarımıza teşekkür ediyorum. Bundan sonrası bizim için dönüm noktası olduğu gibi e, en azından onlar için de e, karlı bir yatırım olması hedefindeyiz. Ve bunu gerçekleştirecek bir ekip, bilgi birikimi, satış tecrübesi bunlar mevcut. E, dolayısıyla bunların odağında e, biz e, taahhüt ettiğimiz e, stratejiyi harfiyen uygulamayı e, ve e, çok daha başarılı noktalarda bizi e, görmelerini sağlayacağız. E, bugün inanılmaz derecede yatırımcı dışında, sektör profesyonelleri dışında girişimcilerden de aramalar aldım. E, nasıl bir süreç, biz de dahil olmak istiyoruz şeklinde. Dolayısıyla hakikaten size e, başvuracak e, belki bana gelen onlarca e, girişimci var. Eminim ki ülkemizde binlercedir. E, bu yüzden e, yol uzun, e, birlikte büyüyeceğiz, birlikte başaracağız.
Ee, öncelikle ben de gerçekten bize inandıkları için ve bizimle bu yolda yürümeyi tercih ettikleri için çok teşekkür ederiz. Biz çok çalışacağız. Bundan sonra biz çalışmaya devam ediyoruz ve güvenlerini boşa çıkartmayacağız. Çok güzel işler ortaya çıkartacağız. Ee, bizi takip edin. Biz güzel gelişmelerden haberdar da edeceğiz. Ee, o yüzden tekrar tekrar teşekkür ediyorum heyecanımıza ortak oldukları için.
O zaman tekrardan Başarı, Başaranlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ee, birazdan ilgili gruba da size eklemiş olacağım.
Teşekkürler.
Ee, on yedinci Başaran girişimimiz olarak. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Ee, inşallah Allah tadımızı kaçırmasın. Bu, e, kutlama yayınlarını bol bol yapalım. Ee, bir önceki de keyifli ama kutlama kısmı biraz daha güzel oluyor.
Evet.
Ee, inşallah bol bol devam edelim. Ee, herkese iyi akşamlar diliyorum. Son bir sözünüz yoksa.
Yok. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Dinleyen herkese çok sağ olun.
Evet, iyi akşamlar dileriz. Allah mahcup etmesin.
İyi akşamlar.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler Cihat Bey.
Sağ olun.
Hoşça kalın.